Evet arkadaşlar, yine bunu ağzını burnunu bunu böyle bir ezmek istiyorum ki. Bacağını sıkalım. Şuradan bir şunu bir seçelim. Ha.
I go watch the X-Files for a while.
Evet. Gidiyor. Ve bir saniye, ses şu anda kötü geliyor biliyorum.
I'm gonna check out some of your other apps, all right?
Şimdi şu anda daha iyi gelmesi lazım. Daha iyi ses gelmesi. Şimdi nasıl yapacağız? Abba. Gitti arkadaşlar. Yazık. En klasiği de yapmasak olmaz. Evet, alkışlıyorlar. Evet. Ona yardım edelim. Yaşasın sandık. Tamam. Geber. Geber. Abicim bu niye ölmüyor? Bir tane bıçak yedim. Ha dur, yeniden başla.
Gir lan. Evet. <laughs> Tamam. Bu da oldu. Gir içeri. Başka job. Ne olabilir ki? Da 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 da. Yok sıkıcı bir ya. Ben yese bu. Dur dur. Bunu bir gün sonra seçiyoruz. Bunları nasıl açıyoruz anlamadım ki. De şunu bir değiştirelim. Hadi deliler yeri olsun. Karakterimizde deli gibi tasarlayalım. Buldum. Bitti. Hem birisi izliyor. Hem biri izliyor lan. Gördünüz mü bilmiyorum ama birisi izledi az önce bizi. Ha? Sopa atan. Oğlum niye izliyorsun lan bizi? Niye Geber. Hadi birazcık bomba. Öldü lan. Allah Allah. Şöyle yapalım. Oh mis. Öf ya neyse. O zaman seni şöyle bir kadın daha güçlü. Yes. Hazır mısınız? Aba. Böyle altın silah alacağım. Bir git. Altın bir tane var. Ha.
Altın kuşum. Ha, alev silahı. Öldü. Sessiz bir şekilde gitti. Neyse. Biliyorum. Seni ne kurtarabilir bu. Aa dur, şey var mı? Bu füze. Yokmuş. Neyse bir sürü oyuncaklardan. Hadi bir oyun oynayak. Çok eğlenceli bir oyun bu. Ne oldu ben anlamadım. Dun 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 dostum. Neyse. Ben sıkıldım bu. Kafamla kırarım. Hadi bir yarış yapacağız. Bu hepsini kıracak. Bakalım ne kadar kırabilecek. Şimdi bir karışma. Sen kır şunları. Burada bekle, sen de şunlarla oyna. Yolla ya. Aa, kırıyor lan. Akıllı. Şuraya geç. Güzel. Başka en eğlenceli şey. Allah Allah. Cam. Cam çok eğlenceli lan. Direkt ölüyor bu. Al. Hadi gir gir şu çöpe. Tamam. Şuradan. Bomba değildi. Silah değildi. Kar topu savaşı. Hadi yık hepsini. Ha biz kar topuyla bunu öldüremeyiz galiba. Neyse. Su savaşı. Tamam. Tek bir gitar var. O zaman Dur bir dakika, burada birisini getirdim mi? Bak bu yakalarsa yakaladı. Afiyet olsun. Arı. Ne oluyor lan? Kanver ne oldu bakayım? Yakalayamıyorum. Allah Allah. Ne olmuş buna lo? Buradan. Aha. Çok kolay ölüyor. Neyse bu bölümden bu kadar, görüşürüz baba.